Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, İnsan en çok kendisiyle konuşuyordu. En çok kendisiyle konuşması gerekiyordu. Bu bir iç konuşmaydı. İnsan kendisiyle hesaplaşmalıydı. Yanlışları üzerine konuşurdu. Değerlendirmelerde bulunurdu. Yanlışlardan nasıl çıkacağını konuşurdu. Yanlışlara nasıl düştüğünü konuşurdu. Kendisini eleştirirdi. Hem de en çok kendisini eleştirirdi. İnsan kendisini eleştirdiği ölçüde gelişebilirdi. Eleştiri olmadan gelişmesi mümkün olası değildi. Olgunluğa doğru yürümesi mümkün değildi. Ahirete ilişkin duyarsızlığı vardı. Sonsuz hayata dair gevşek davranıyordu. Bu insan için son derece tehlikeliydi. Bir gafletin içindeydi. Uyarılması gerekiyordu, ikna edilmesi, işin ciddiyetini kavraması gerekiyordu. Ona şöyle seslenmek mümkündü. Rabbu Teala seni bir nutfeden yarattı. Sonra çıkış yolunu senin için kolaylaştırdı. Sonra seni öldürdü ve mezara gömdürdü. Acaba sonra o dilediği zaman seni diriltecektir sözünde onu yalanlıyor musun? Eğer onu yalanlayıcı değilsen neden sakınmıyorsun? Oysa sıradan bir doktor bile hastalık halindeyken en lezzetli yemekleri yemenin yasak olduğunu söylerse sabreder ve terk edersin. O yemekler hususunda nefsinle cedelleşirsin, nefsinle mücadele edersin. Acaba mucizelerle takviye edilen peygamberlerin ve Allahu Teala'nın peygamberlere indirmiş olduğu kitaplardaki sözleri senin nezdinde tesir bakımından sıradan bir doktor kadar dahi değil midir? Hayret edilecek şeydir. Eğer bir çocuk sana elbisenin içinde akrep vardır dese, çocuktan delil istemeksizin derhal elbiseni çıkarıp atarsın. Acaba peygamberlerin, salih alimlerin sözleri senin katında bir çocuğun sözünden daha mı az kıymetlidir? Veya cehennemin ateşi, zakkumu, kaynar suları hafife alınabilecek şeylerden midir? Senin bu yaptıkların akıllı kimselerin yaptığı şeyler değildir. Hatta halin akılsız hayvanlara bile keşfolunsa senin durumuna gülerler, aklınla alay ederler.
Ey nefs! Eğer sen bütün bunları bilmiş ve iman etmişsen, o halde neden ameli geciktiriyorsun? Oysa ölüm seni beklemektedir. Mühlet vermeksizin ölümün seni yakalaması mümkündür. Ecelin gecikeceğinden nasıl emin olabilirsin? Eğer bir kimse gurbet diyarında tıp öğrenmek için sefere çıksa, senelerce orada boş dursa, bu kişi memleketine dönüşünde kendini doktor sayabilir mi? Hatta bir de tıp ilimleri okumadan da doktor olunabilir şeklinde düşünse, bu akla sadece gülünmez mi? Sonra sona geldin. Ömrün sonunda hummalı çalışmanın asıl olduğunu, hummalı çalışmanın fayda verdiğini, insanı yüksek değerlere ulaştırdığını kavradın. Böyle olunca içinde bulunduğun günün senin ömrünün son günü olması mümkündür. O halde neden bugün de ibadetlerle meşgul olmuyorsun? Eğer Allahu Teala sana mühlet vermezse, acaba o ecelin acele gelmesine ne mani olabilir? Bunun sebebi, bu gevşekliğin asıl nedeni şehvetine, alışkanlıklarına muhalefet etmenin zor olduğunu bilişindir. Ve acizlik göstermekten başka ne olabilir? Acaba bir günü mü bekliyorsun ki o gün gelsin de o günde şehvetlere muhalefet senin için zor olmasın? Böyle bir günü Allahu Teala yaratmamıştır ve yaratmayacaktır. Bu bakımdan cennet hiçbir zaman zorluklarla çevrili olmaktan kurtulmaz. Zorluklar da hiçbir zaman nefislere hafif gelmez, kolay gelmez. Düşünmez misin ne zamana kadar nefsine vaat edip yarın yarın diyeceksin? Oysa yarın geldi, bugün oldu. Öyleyse onu nasıl gördün, nasıl değerlendirdin? Bilmez misin o yarın gelip bugün olmuştur. Ama sen dünü değerlendirmedin. Hep yarın dedin. Yarın geldi, yarınlar geldi. Bugün oldu, bugünler oldu ama sen değerlendirmedin. Neden? Neden böyle yaptın? Neden böyle yapıyorsun? Bunun cevabı belliydi. Zira nefsine göre bir hayatın vardı. Arzuların peşinde giden bir hayatın vardı. Arzularını asıl alan bir hayatın vardı. Böylece şehvet kök salmış bir ağaç gibiydi. Öyle ağaç ki kul onu kaldırmakla görevlendirilmişti. Kul onun kaldırılmasından aciz olup onu tehir edince giderek ağaç daha bir kök saldı. Gençlik yıllarında sökülmesi gereken ağaç hep tehir edile edile iyice kök salma imkanı buldu. Sökmekle görevli kimse ise giderek yaşlanıyordu. Güçten düşüyordu. Gençlik yıllarında gücü ancak yetecekti ama şimdi ihtiyarlık dönemine giriyordu. İş giderek çok zorlaşıyordu. İş sarpa sarıyordu.
Ağacı yaşken eğmek mümkündü. Kuruyup üzerinden yıllar geçince artık eğilmesi mümkün değildi. Eğmek istenirse kırılabilirdi. Ey nefs! Sen bu açık şeyleri anlamıyorsan, ameli geciktirmeye meylediyorsan, o halde hikmeti iddia etmek senin neyine gerek? Senin bu ahmaklığından daha büyük bir ahmaklık olabilir mi? Umulur ki sen şöyle diyorsundur. Beni müstakim olmaktan, Rabbani yolun yolcusu olmaktan ancak şehvetlerin lezzetlerine karşı olan hırsım, elem ve meşakkatlere karşı olan sabırsızlığım men ediyor. O takdirde ahmaklığın pek şiddetlidir. Mazeretin pek çirkindir. Eğer sen bu hususta doğru isen daima saf ve temiz şeylerle niyetlenmeyi ara. Güzellikleri gerçekleştirmek için zorluklara evet demek gerekiyordu. Zorlukları aşmaya niyetlenmek ve gerçekleştirmek gerekiyordu. Acaba doktor hastaya sıhhat bulması ve hayatı boyunca rahatça içmesi için 3 gün soğuk suyu terk etmesini söylese ve kendisine eğer soğuk su içersen hastalığın müzminleşecek ve ömür boyu soğuk su içemeyeceksin dese, böyle bir hastanın durumu hakkında senin hükmün nedir? Bu durumda aklın gereği ne olmalıdır? O kesinlikle hayat boyunca soğuk sudan istifade etmek için 3 gün sabır mı etmelidir? Yoksa 3 günlük muhalefetten korktuğu için hali hazırdaki isteğini mi yerine getirmelidir? 3 gün soğuk su içmenin elemi 300 gün veya 300.000 gün onun yakasını bırakmayacaktır. Kim mücadelenin elemine karşı sabretmeye güç yetiremiyorsa, Allah'ın azabının elemine karşı nasıl güç yetirecektir? Ey nefs! Belli ki sevabın nedenli önemli olduğunu, azabın nedenli çetin olduğu hususunda senin bilgin son derece azdır. Son derece yetersizdir ve zayıftır. Bir de ahmaklığın ileri boyutlardadır. Allah'ın affına sonsuz bir güven içinde gibisin. Affeder diyorsun. Fakat nedense aynı güveni Rezzak oluşunda göstermiyorsun. Bir avuç kadar olan mideni doyurmak için nasıl da çalışıyorsun, nasıl da yoruluyorsun. Sendeki bu hal çelişkiler yumağı gibidir. Peygamber Efendimiz bir beyanlarında öyle buyuruyordu. Akıllı o kimsedir ki nefsini hesaba çekmiş ve ölümünden sonraki durum için çalışmıştır. Ahmak odur ki nefsini hevasına tabi kılmış, Allah'tan amel etmeksizin bir takım isteklerde bulunmuştur buyuruyorlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.